Ben yitirdim, ben ararım. Yar benimdir, kime ne? Gah giderim öz bağıma, gül dererim, kime ne? Sofular haram demişler bu aşkın şarabına. Ben doldurur, ben içerim, günah benim, kime ne? Ben melamet hırkasını kendim giydim eynime. Ar namus şişesini taşa çaldım, kime ne? Sofular secde ederler mescidin mihrabına. Yar eşiği secdegahım, yüz sürerim, kime ne? Gah çıkarım gökyüzüne, hükmederim kaftan kafa. Gah inerim yeryüzüne, yar severim, kime ne? Kelp rakip böyle diyormuş, güzel sevmek pek günah. Ben severim sevdiğimi, günah benim, kime ne? Nesimi'ye sordular ki, yarın ile hoş musun? Hoş olayım, olmayayım, o yar benim, kime ne?